Günaydın sınıf. Günaydın.
Ben senden daha iyiyim Türkiye.
Ya ne alaka Yunanistan? Yani baklavaki ve cacık benim.
Yani baklavaki ve kaçiki benim.
Gel lan buraya hırsız.
Abi vurma.
Baklava ha. Bana da eğlence çıktı.
Sus lan.
Mal. Ne oldu lan? Türk gücü bu.
Who?
Kavga etmeyin. Hadi Türkiye.
Ha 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 ha. Şimdi şuna tekmeyi basalım.
İntikam alacağım.
Ya he he.
Türkiye kardeşim dur.
Neden?
Kaplumbağa dedin.